Hanimiş Teknoloji'den hepinize merhabalar. Ben Muratcan Safyürek. Ücretsiz eğitim videoları yayınlamaya devam ediyoruz. Bugün Letgo üzerinden nasıl al sat yaparak para kazanabileceğinizi göstereceğim. Benim bugüne kadar alıp sattığım ve ettiğim karları sizlere göstereceğim. Buna ek olarak satıcılarla veya alıcılarla nasıl konuşmalısınız? Letgo dışında hangi platformları yan platform olarak kullanıp satışlarınızı hızlandırmalısınız? Bunun yanında doping modu Letgo'da işe yarıyor mu, bunları anlatacağım. Dopingi de aldım, denedim, bir ay boyunca kullandım. Hepsini sizlere anlatacağım. Hemen Letgo profilime giriş yapmadan önce şu Hanimiş Teknoloji gümbür gümbür gelen yirmi dokuz bin abone olan ve iki yüze yakın videosu olan kanala abone olup bildirimleri aç kısmından tümünü işaretlemeyi unutmayın ki daha fazla internetten para kazanma, YouTube kanal geliştirme ve teknoloji videolarından faydalanabilin. O zaman hemen tekrar Letgo ekranıma geçiş yapıyorum. Ee, bakın hiçbir şey gizlemeyeceğim. Bu benim Letgo profilim. Şu an satıldı sekmesindeyim. Yani bugüne kadar sattığım tüm ürünler, yani bir kısmı en azından burada. Çünkü bir kısmını sildim. Neden sildiğimi de göstereceğim. Zaten e, profile gelirsem şöyle, e, şöyle hemen kendi profilime geleceğim. Profile geldiğimde daha önce birçok satış yaptığımı ve insanların bana puan verdiğini görebilirsiniz. Şu anda bilgisayar ekranından bağlandığım için kaç kişinin oy verdiği burada gözükmüyor. O sadece mobil uygulamalarda var ama yaklaşık on beş kişi bana bugüne kadar oy verdi. Hepsi burada yer alıyor. Hepsinin de beş yıldız verdiği aşikar ki şu an ortalamam beş yıldız. Şu an aktif olarak satıyor olduğum ürünler burada ve satıldığı kısmında da şu an satmış olduğum ürünler. Peki ne kadar paralar kazanabilirsiniz? En baştan bunları söyleyeyim. üç yüze aldığımı sekiz yüze, beş yüze aldığımı bin üç yüze, elliye aldığımı seksene satmıştım var. Ee, yani bu şekilde düşük karlarla da düşük ürünler de alarak, yani çok az paranız varsa, fazla sermayeniz yoksa çok az parayla alabileceğiniz ürünlerle kar etmeye başlayabilirsiniz. Kar ettikçe daha fazla paranız olacak. O zaman daha büyük ürünler alabilirsiniz. Diyelim hiç paranız yok, hiç sermayeniz yok. Evde ne varsa çer çöp her şeyi satabilirsiniz. Bakın örneklerini göstereceğim. Mesela bakın çöp.
Bu direkt çöpe atacağım bir webcam'di. Ne oldu? Hatta bunu belki de daha fazla paraya satabilirdim ama elimden çıksın diye çöpe atmamak için hızlıca o gün on liraya bunu koydum. Anında da satıldı zaten. on liraya kim webcam almaz ki, bedava. Tabii siz bu kadar ucuza koymak zorunda değilsiniz. Onun dışında bakın bir tane RAM. Çok eski bir bilgisayarımdan kalma bir RAM'di. Evde duruyordu. Hatta şu an
Ee, yüksek karlı işlerimden bahsedeyim. Mesela şurada bakın bir tane HomeTech bilgisayar var. HomeTech bilgisayarlar tablet bilgisayar olarak bilinir. Bunların özellikleri çok düşüktür. Bu yüzden e, insanlar aldığında çok yavaş olduğunu fark eder ve ucuzdan satar. Bunların piyasası bir dönem çok düşüktü ve ben bu bilgisayarı sadece beş yüz liraya aldım. O zaman patronum kullanıyordu. Daha doğrusu patronum da duruyordu. E, iş yerimden başka birisine satacaktı. O almaktan vazgeçince dedim ki neymiş şu, ver bir bakayım, ne olduğunu bilmiyordum. HomeTech'i hiç de, hiç duymamıştım daha önce. Baktım Evet, gerçekten inanılmaz yavaştı. Açılması iki üç dakika sürüyordu. Ben bu bilgisayarı beş yüz liraya aldım. Aldığım gibi bilgisayarın içine S S D taktım. Bilgisayar hızlandırma videolarımız var. On binlerce, yüz binlerce izlenen. Bunları açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Sizlere bu videolarda her zaman diyorum ki evet, bu ayarlar işinize yarayabilir ama bir S S D alıp bilgisayarınıza takmak eğer hard diskle çalışıyorsa inanılmaz derecede performans arttırır ve ben bu bilgisayara S S D taktım, inanılmaz bir şekilde hızlandı, kullanılabilir hale geldi. Yani önceki hali kullanılamaz derecede yavaşken kullanılabilir hale geldi. Hatta bir dönem, e, kendi işlerimi de mo-, birkaç montajımı da bu bilgisayarla, e, çok fazla zorlanmadan yapabildim ve yaklaşık S S D'ye iki yüz lira verdim. E, elli lira da buna işletim sistemi normalde ben yüklerdim ama bu tablet bilgisayar olduğu için biraz karışık geldi, beceremedim. Bir tamirciye, bir yere servise götürdüm ve elli lira da onlara verdim. Yani bu bilgisayarın bana maliyeti yedi yüz elli lira oldu ve ben bu bilgisayarı bin üç yüz liraya sattım. Yani beş yüz elli lira bu bilgisayardan kar ettim. E, diyeceksiniz ben benim bu bilgisayarı alacak beş yüz liraya bilgisayar alacak param da yok. Bakın, e, başka fırsatlar da var. Mesela bu benim kız arkadaşımın çalıştığı yerdeki, e, servis şoförünün bilgisayarıydı ve benim bu işlerle ilgilendiğimi duymuş. Bunu benden satmamı rica etti ve bana bir komisyon teklif etti. Yani sen sat, bir kısmını komisyon olarak al dedi. E, ben de bu bilgisayarı tabii çok daha fazla yükseğe satacaktım aslında ve iki yüz üç yüz lira komisyon alacaktım. Kendisine de söyledim. Hatta öyle bir anlaşma yapmıştık. bin beş yüz liraya satma gibi bir durum oluyordu. üç yüz lira komisyon alacaktım vesaire. Neyse, neticede e, o satışlar olmadı ve bir kısıtlama geldi. E, bilgisayarı da acilen satmak istedik. Kendisi öyle ısrar etti ve ben bu bilgisayarı acil bir şekilde bin liraya sattım. yüz lirasını da bana komisyon olarak verdi. Yani benim olmayan bir şeyden, e, bile bu şekilde kazanç elde edebildim. Bilgisayar hiç benim değildi, hiç benim olmadı. E, sadece satılmasına vesile oldum, müşteriyi buldum, bağladım. Müşteri gidip, e, o arkadaşın, yani o abinin evinden bilgisayarı aldı. Daha sonra o abi de, e, kız arkadaşımla bana parayı gönderdi bir iş gününde. Bu şekilde buradan da mesela durduk yere yüz lira kar etmiş oldum. E, şöyle geri geleyim. İlanlarıma tekrar geri geleyim. E, başka neler alıp sattığımdan bahsedeyim. Mesela şu an iki yandan bana ışık vuruyor. Bunlar softbox olarak bilinen, e, Godox marka iki tane araç. Bunların piyasası gerçekten çok yüksek. Ee, inanılmaz da yükselmiş. Ben alırken bunları bu kadar yükseleceğini bilmiyordum. Yükseldiğini bilmiyordum daha doğrusu. Ee, bir baktım E, ışık. Birileri Letgo'ya ışık koymuş. Bu arada Letgo size yakın mesafedeki ilanları gösteriyor. Yani siz Eskişehir'deyseniz Eskişehir'deki, hatta en başta size yakın mahalledeki ilanları gösteriyor ki kolayca insanlarla buluşup alıp satım yapabilirsiniz. Ürünlerinizi satıp alabilirsiniz. Bir baktım üç yüz elli liraya şu ışıkları koymuş. İki tane Godox marka ışık. Hemen internete baktım, beş yüz lira, bin lira. Ee, dedim ki ya dedim en ölü fiyatı bunların değeri beş yüz olsa dedim ben bu ışıkları alırım. Eğer kullanmazsam beş yüze geri satarım dedim ya da üç yüz elliye geri satarım. Hiç zararım olmaz dedim ve bu ışıkları aldım. Daha sonra kullanmaya başladım. Sonra çok yer kapladığı için bir ara böyle bir gerildim. Satmak istedim. Ee, ilana koydum ve arkadaşlar sekiz yüz bin lira arasına bu ilanları, bu ürünleri çok kolay satabileceğimi fark ettim. Hatta belki zorlasam daha yüksek fiyatlara da satabileceğimi fark ettim. Bu kadar yüksek olduğunu bilmiyordum piyasasının. Ee, ama en son tekrar satmaktan vazgeçtim çünkü kamera önü videolara başladım. O dönemler çekmiyordum Hanimiş Teknoloji'de kamera önü videolar. Ee, başka kanalda çekiyordum. O kanalda devam etmediğim için satacaktım ama satmadım. Ama şu an biliyorum ki ben bu ürünleri üç yüz elliye aldım. Ne zaman istesem sekiz yüz bin lira arasına bu ürünleri satabilirim. Yani beş yüz, altı yüz, yedi yüz lira karlara bunları da satabilirim. Tabi sizlere farklı taktikler de vereceğim. Nasıl bu fırsat ürünlerini bulabileceğinizden bahsedeceğim. Ee, bunlar yüksek fiyatlı ürünler. Mesela düşük fiyatlı bir üründen bahsedeyim. Ee, şu Logitech'in ya M iki yüz seksen ya M üç yüz otuzdu, emin değilim ama ikisinin tasarımı aynı olduğu için şu an karıştırdım. Bakın zaten ikisi alt alta duruyor. Bakın hemen hemen aynı tasarıma sahipler ve piyasasının en ucuz böyle yüz yetmiş lira olduğunu görüyoruz. Sıfır fiyatı bu. Bunu birisi işte seksen yüz lira gibi bir şey hatırlamıyorum koymuştu. Ee, yüz değildir muhtemelen, yüz olsa bu kadar indirim yapmazdı. seksen lira diyelim ortalama. yetmiş beş seksen liraya koymuştu ve ben hemen mesaj attım. elli lira olursa hemen gelip alacağımı söyledim ve zaten evimin çok yakınında her zaman gittiğim bir marketin önünde buluştuk. Yaklaşık üç dört dakika yürüdüm. üç dört dakika sonra elli liraya bu fareyi aldım. Aldığım gibi bir iki gün içinde tekrar Letgo'ya koydum. seksen beş liradan koydum ve asla pazarlık yapmadım. Trink diye seksen beş liradan bu mouse'u satabildim. Yani otuz beş lira kar ettim. Burada tabii sizlere farklı şeyler de söyleyeceğim. Mesela ben bu mouse'dan bu şekilde hemen hızlı bir şekilde otuz beş liraya kar ettim. Daha sonra e, tekrar bir fare almak istedim ve inanır mısınız aynı satıcıya denk geldim. E, bir ürünü sattığınızda Letgo'da bunu satıldı olarak işaretleyebiliyorsunuz ve bu sattıklarınız, yani satıldı profilinize düşüyor ve bunu herkes görebiliyor. Ve ben tekrar o kişiye e, mesaj attığımda, e, pazarlık yapmaya çalıştığımda o kişi asla pazarlık yapmadı. Çünkü hatta pazarlık yapmadan önce bana şunu söyledi. M iki yüz sekseni sattım mı dedi. Yani o ondan ürünü alıp tekrar sattığımı fark etmiş. Yani al sat, e, yaptığımı fark etmiş ve muhtemelen daha yüksek fiyattan sattığım için, e, bir içerlemişti. E, böyle durumlar da olabiliyor.
Yani böyle şeylere de dikkat edebilirsiniz. Bu yüzden o günden sonra ben e, bazı ilanlarımı e, satıldı kısmından da silmeye başladım. Yani sattığım tüm ürünler, ürünleri satıldı kısmında biriktirmiyorum artık. E, ve ondan bu sefer pazarlıksız bir ürün almak durumunda kaldım ve daha pahalıya aldım. Ve bu, bu sefer alacağım mouse buydu ve buna o an acil ihtiyacım vardı. Çünkü kendi kullandığım farem bozulmuştu. O yüzden bunu almak zorundaydım ve pazarlıksız alabildim. Bu da e, ekstra bir e, tavsiye olsun. Buna ek olarak bir şey daha e, söyleyeceğim. Mesela benim satıldı kısmında şu an iki tane bilgisayar var. Ben bugün yeni bir bilgisayar Letgo'ya satılık olarak koyacak olsam o bilgisayardan birini ya da ikisini sileceğim. Neden? Çünkü İnsanlar profilinize girdiğinizde şunu, şunu da inceliyorlar mesela. Eğer sizin profilinizde beş tane bilgisayarı daha önceden sattığınızı görürlerse derler ki bu adam alsat yapıyor, bu, da, bu adam ya da bilgisayarcı ve e, yüksek fiyattan satar. Böyle insanlar kurnaz olur, yüksek fiyattan satar diye düşünüp e, sizden almaktan vazgeçebilirler. O yüzden daha çok böyle halkın içinden kendi çapınızda biri gibi görünmeniz daha iyi olur. Yani böyle bir e, iletişim dükkanı ya da işte bilgisayarcı, tamirci gibi görünmezseniz çok daha iyi olur. Buna ek olarak bir ürün almaya karar verdiğinizde o adamla mutlaka pazarlık yapın. Hangi fiyata koyarsa koysun, e, bir, bir miktar pazarlık yapmaya çalışın. Bunu yaparken de işte şu fiyata inersen ya da şu fiyattan verirsen hemen şimdi gelip alabilirim ya da hemen yarın sabah gelip alabilirim gibi cümleler kurarsanız o da hızlı paranın kokusunu alacağı için muhtemelen size bu indirimi yapacaktır. Buna ek olarak siz bir ürünü satacağınızda da mutlaka bir pazarlık payı bırakın. Yani ürünü sekiz yüz liraya satmak istiyorsanız sekiz yüz elli dokuz yüz liraya koyun ki, e, insanlar pazarlık yapmak istediğinde onlar bir miktar fiyatı indirin. Çünkü, e, bazı insanlar, yani, e, örnek veriyorum, bir ürünü beş yüz liraya koydunuz ve o kişi geldi elli lira iner misin dedi ve siz reddettiniz. O kişi almaktan vazgeçebiliyor ama aynı ürünü altı yüz liraya koymuş olsaydınız, e, elli lira indirseydiniz o kişi beş yüz elli lira almaktan mutluluk duyacaktı. Böyle insanlar, böyle psikopatlar var. Böyle bir psikoloji var. Bunun da farkında olun. Yani mutlaka, e, bir küçük bir pazarlık payı bırakın. E, yani yüz lira iki yüz lira yukarısına bile koysanız bazen elli lira indirdiğinizde, e, insanlar mutlu olabiliyorlar. Bu yüzden, e, bu dediğimi de mutlaka değerlendirin. Buna ek olarak benim Letgo'da hızlı alsat yapmaya başladığım dönemlerde ilk başta yaptığım hatadan bahsedeceğim. İlk başta ben çok, e, her şeyi çok yüksek fiyattan satmaya çalıştım. Ne alırsam alayım. E, alırken ucuza aldım. Bu en önemlisi, alırken kâr edin. Yani, e, bir şeyin fiyatı beş yüz ise siz bunu ben bugün beş yüze aldım, yarın altı yüze satarım diye düşünmeyin. Bugün onu dört yüze, üç yüze, üç yüz elliye alın ki yarın bunu altı yüze satamasanız da beş yüze satabileceğinizi bilin. Çünkü o ürünün fiyatı beş yüz. E, alırken kar, kar edin. Hatta, e, sanırım Warren Buffett'ın böyle bir sözü vardı. Diş macunu da olsa, hisse senedi de olsa ben alırken kar ederim. Alırken Fiyatı düştüğünde alırım diye, e, bir sözü vardı. Bunu değerlendirin. Benim yaptığım hata neydi? Her şeyi çok pahalıya satmaya çalıştım ve, e, bir, böyle bir otuz kırk gün boyunca neredeyse hiçbir şey satamadım. Sadece aldım. Tabii ki sermayem vardı. Aldım, aldım, aldım. Daha sonra tabii, e, hem fiyatları bir tık düşürdüm hem de o dönem insanların alacağı mı tuttu ne, yani bunu size belirtmek istiyorum. Bir dönem hiç satış yapamadım. Ona rağmen çok kısa bir haftada, bir hafta içinde elimdeki neredeyse her şeyi sattım. Ee, o dönem paraya da ihtiyacım vardı. Hatta ihtiyacım olan paradan çok daha fazlasını kazandım. Bir ton para ge-, geçti elime. Sadece bir haftada. Ee, hatta gaza geldim, böyle evde kullandığım eşyaları bile böyle çok gereksiz bulduğumu satmaya falan koydum böyle o dönem. Çünkü çok hızlı gitti nedense. O dönem bir tüketim çılgınlığı oldu bir hafta içerisinde. Yani böyle şeyler de olabiliyor. Bir hafta iki hafta satılmıyor, daha sonra satılıyor. Şimdi gelelim doping moduna. Doping modu yararlı mı? Bundan bahsedeceğiz. Arkadaşlar gerçekten doping modu, e, biraz ilginç bir olay. E, doping modu ile ilgili size şunu söyleyeyim. Eğer ürünleriniz gerçekten fırsat değilse, e, yani gerçekten insanların, e, almak isteyeceği ürünler değilse, yani bu da nedir? Ürün fiyatı beş yüz ise sen dört yüz seksene koymalısın ki insanlar almak istesin. E, bu durumda o ürünü senin bir şekilde dört yüze almış olman lazım ki böyle fırsatlar çok var. E, bazı insanlar hızlı satmak için ya da değerini bilmediği için ürünlerini çok ucuza koyabiliyorlar. Bunları yakalamış, e, yakalayabiliyorsunuz. Doping modu fırsat ürünlerinizi gerçekten çok hızlı satıyor. E, ama bir ürünün fiyatı beş yüz iken siz beş yüz elliye altı yüze koyduğunuzda, e, doping modu asla işe yaramıyor. Bu arada aylık doping modu denen bir şey var. Ben ondan aldım. Aylık doping modu yaklaşık elli ya da altmış liraydı sanırım. altmış beş de olabilir. Bu parayı ödediğinizde bir ilanınızı her gün rastgele siz seçmiyorsunuz. Letgo bir ilanınızı seçiyor ve onu öne çıkarıyor, vitrine koyuyor. Ee, vitrinden de ürünleriniz dediğim gibi fırsat ürünü ise gerçekten hızlı bir şekilde satılabiliyor. Ama dediğim gibi, e, bazen de hiç faydası olmayabiliyor. Eğer elinizde gerçekten fırsat ürünleri yoksa veya çok fazla ürününüz yoksa altmış lira verip doping modunu almanıza pek, e, yani almanızı pek tavsiye etmem. Başka neler alıp satmışım son olarak bir bakayım isterseniz şöyle. Mikrofonumu ve Phantom Power'ını satmışım. Eee Yurt dışından şöyle J B L Go iki getirmiştim. Kupon sayesinde bunu çok indirimli fiyata getirdim. Ee, bunun piyasası normalde sıfır piyasası iki yüzün üstünde üç yüz lira civarlarında ol-, olmasına rağmen, e, ben ucuz fiyattan koydum. Çünkü ben çok ucuz bir fiyat aldım kupon kullandığım için. Ve elimde durmasını istemedim. Pa-, paraya ihtiyacım vardı. yüz seksen liradan hızlı bir şekilde sattım. Hatta, e, bisikletli kız arkadaşlar gelip aldılar. Yani bu piyasada sadece erkekler yok. Onu da söyleyeyim. Kız arkadaşlarla buluştum ve onlara verdim. E, tabii ki deneyip aldılar. E, hep beraber baktık. Bir telefonlarından bağlandılar. Müziği açtılar.
Ve çalışıyor olduğunu gördükten sonra ürünü aldılar. Bu da farklı bir tavsiye. Ürünü, teknolojik bir ürün satıyorsanız, yani bozulabilen, çalışmama ihtimali olan bir ürün satıyorsanız mutlaka satarken o an insanlara bunun çalıştığını gösterip öyle verin. Ee, o ürünü aldıktan sonra sizlere ya bu çalışmıyor demesinler. Ee, öyle şeyler de olabilir. Mesela yani çok nadir olsa da mesela örnek veriyorum. Şu farenin aynısı adamda vardır ve senden bunu sağlam olarak alır ve der ki bu fare bozuk. Ee, aslında o kendi faresidir bozuk olan. Bunu öne sürebilir, böyle şeyler de olabilir. O yüzden buna dikkat edin. O an çalıştığını gösterin. Bakın size çalışıyor şekilde teslim ediyorum deyip verin. Ee, Letgo dışında hızlı satış yapabileceğiniz yer Marketplace, Facebook Marketplace böyle bir uygulaması var. Ee, Marketplace'e girip yeni ilan oluştur diyerek e, ilan oluşturabiliyorsunuz ve şehirlerin kelepir sayfaları var. Mesela Eskişehir Kelepir adında en az yirmi otuz tane sayfaya üyeyim. Siz Adana'daysanız Adana Kelepir ya da İstanbul Kelepir gibi bakabilirsiniz. İstanbul çok büyük olduğu için belki bölgelere ayrılan kelepirler de olabilir. Bu kelepir gruplarında bu Marketplace ürünlerinizi otomatik paylaşabiliyorsunuz. Yani bir ürünü diyelim buraya eklediniz. Eklediğiniz gibi mesela otuz gruba üyeyseniz otuzunu da seçip tak diye otuz grupta paylaşırsanız çok hızlı satış yapabiliyorsunuz. Hatta sanırım şunu ben Facebook'tan bulmuş olabilirim. Yani birkaçını bu ürünlerin ben Facebook'tan sattım. O J B L Go ikiyi e, sanırım Facebook'tan satmış olabilirim. Bunun dışında neler satmışım mesela, hemen satıldı sekmesine tekrar geri dönüyorum. Son olarak neler sattığımdan bahsedeceğim. Bu arada aklınıza takılan soruları mutlaka sorun. Hepsini cevaplayacağım. Hepsini tek tek okuyup kartlayacağım ve cevaplayacağım. Ee, böylelikle karşılıklı olarak etkileşime geçmiş oluruz. Yine yurt dışından bir tane e, led getirmiştim. Renkli led. E, bunu da hemen sattım. Yıllardır kullanmadığım, üç beş yıldır kullanmadığım bir gitar vardı evde. Hatta belki sekiz yıldır. Bu gitarı üç yüze koydum. Hızlı bir alıcı çıktı ve iki yüz almak istediğini söyledi. Biraz e, mırın kırın etsem de en son tamam dedim, gel al ve hızlı bir şekilde iki yüz liraya aldı. Evde durmasına hiç gerek yoktu bu ürünün. Zaten gitarı bir daha çalmayı düşünmüyordum. İşte bir yaka mikrofonu sattım. Üstte bir tane daha yaka, yaka mikrofonum var. Kitaplarımı sattığım oldu, kitap aldığım oldu. Ee, şu an sanırım burada gösterebileceğim bunlar var. Buradan silinen birçok ilanım oldu. Yani sildiğim ilanım oldu. E, masalarımı sattığım oldu, kitaplığımı, yatağımı, bazamı sattığım oldu. Bir ton şeyi buradan alıp satabilirsiniz ve ciddi karlar elde edebilirsiniz. Unutmayın, ben bu satışları e, korona döneminde Eskişehir'de öğrenciler yokken yaptım. Yani Eskişehir normalde gümbür gümbür olmasına rağmen öğrenciler yokken hayalet şehir. Ben bir hayalet şehirde bu kadar karlar elde edebiliyorsam, ayda bin iki bin lira karlara ulaşabiliyorsam, siz büyük şehirlerde bunun çok daha fazlasına ulaşabilirsiniz ve bunlar gerçekten çok yoran şeyler değiller. Hatta eğer benim gibi ticaret manyağıysanız çok eğlenirsiniz bunları yaparken.
O zaman bu videodan bu kadar. Daha fazla internetten para kazanma videoları için kanala abone olup açıklama kısmından bu videolarda ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.